Hepimize bir hayat veriliyor. Mümkün olanın en iyisini yaşamak çoğu zaman bizim elimizde. Benim çocukluğum üzerinde tutulan dileklerin gerçekleştiğine inandığım topraklarda geçti. İlkokuldan mezun olana kadar Diyarbakır'da yaşadım. 12 yaşımda bir anda koparılmış bir çiçek gibi kendimi İzmir'de buldum. Epey soluk ve sessiz geçen yılların ardından karşıma bir fırsat çıktı. Lisede okurken yaz ayları için Amerika'ya değişim öğrencisi olarak gittim. 17 yaşımda hayatımda ilk defa para kazandım. Ülkemi temsil ettim, sunumlar yaptım, gazeteye röportaj verdim, radyo programına çıktım. Tek başıma güçlü, değerli ve yeterli olduğumu gördüm. Üniversite sınavındaki başarımda tüm bu yaşadıklarımın önemi büyük. Ve hayatımın ikinci dönemi bu dönüştürücü deneyim sonrası başladı. Şimdi göründüğümden çok daha güçlüyüm. Senin de öyle olduğunu biliyorum. Bu gücün kaynağı bilgi ve deneyim. Kitabımı benim gücümün senin gücüne güç katması için yazdım. Hikayemin yolunu aydınlatmasını dilerim. Yolun açık olsun.